Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz ikinci bölüm setinden kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Dün akşam Sen Çal Kapımı dizisinin otuz birinci bölümü yayınlandı. otuz birinci bölüm reytingleri ne çok kötü ne de çok iyi geldi arkadaşlar. Ama final gözükmüyor. Bunu belirteyim size. Bakalım otuz ikinci bölümde neler olacak. otuz birinci bölümü birçok e, takipçiler beğenmedi. Çünkü yine Serkan'ın hafızası geri dönmedi. otuz ikinci bölümde umarım artık her şey düzelir. E, bu kez de Eda'nın e, yola gelmeyeceğini düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup ve videolarıma destek olmayı unutmayın. Eğer videolarımdan herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.